Bugün babamla birlikte parka geldik. Parkta ip atlayacağım ben.
Ben de tebeşirle yerlere çizeceğim.
Tamam, o zaman gidelim.
Ben kaydıraktan da kayacağım.
Arkadaşlar
Kaydıraktan da çıkacağım.
size bir şey göstereyim mi?
Kaydıraktan da kayacağım. Solacaktan da.
Parkta gösterirsin bence.
Olur, farklı göstereyim. Ben kaydıraktan da çıkacağım. Kaydıraktan da kayacağım.
Ne yapacaksın?
Sporalti de Evet.
Kaydıraktan da mı kayacaksın? Tamam.
Kaydıraktan çıkacağım da.
Çok güzel.
Sporalti de gideceğim.
Evet.
Şeyde gideceğim.
Hadi o zaman gidelim.
Tahterevalliye de gideceğim. Tahterevalliye de bineceğim. Salıncağa da bineceğim. Her şeye bineceğim.
Her şeye bineceksin.
Evet.
Tahterevalliye de salıncağa da öyle mi?
Evet.
E peki hadi bakalım. Öyle olsun. Evet arkadaşlar. Zehra ile Naime'yi parka getirdim bugün.
Arkadaşlar size bir şey göstereyim mi?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar size bir şey göstereyim mi? Bakın. Yanıyor mu?
Arkadaşlar.
O ayakkabılar belli bir yerden sonra yanmıyor Zehra. Herhalde kendini korumaya alıyor pili bitmesin diye.
Babacığım. Sana bak ilk başta alacağım. Tamam mı? Baba izle. Baba. İzle. Baba izle.
Evet.
Ben yerleri çizmeye başlayacağım.
Hadi orada kal. 3, 2, 1.
Ben şimdi yerleri çizmeye başlayacağım.
Naime Nur ip atlamayı gösteriyor bize şu an.
Arkadaşlar ben yerleri...
Aferin sana Naime Nur. Biraz daha yavaş atlarsan daha iyi atlarsın. Çok acele ediyorsun.
Baba çünkü olmuyor.
Kollarını çok hızlı çeviriyorsun.
Böyle.
Daha yavaş atla. Kollarını çok hızlı çevirme yani. Yavaş yavaş çevir.
Baba öyle olmuyor ki.
Yap bir kere.
Arkadaşlar ben şimdi tebeşirle yerleri
Çok güzel. Gel ben sana göstereyim nasıl atlaman gerektiğini. Gel.
Evet arkadaşlar ben şu an ceplerini boşaltıyor. Al babacığım.
Evet. Ali Baba'nın şeyi gibi. Ali Baba'nın cepleri gibi her şey var ceplerinde.
Evet ah. Ah.
Alayım ipi canım.
Hadi. Hadi.
Şimdi çek de ip atlamak nasıl olurmuş iyi izle.
<laughs> Ama Nur sen bir ara atlıyordun değil mi?
Dur ceketimi de çıkartayım.
Çok güzel atlıyordun.
Evet. Tamam sen devam et çizmeye.
Televizyonun önüne kaydı. Yer alıyor sebebine.
Tamam koy şuraya o zaman.
Hadi babacığım. 3, 2, 1. Başla.
Dur paçalarımı da sıkayım bir.
3, 2, 1.
Bak şöyle 1, 2, 3, 4.
Hızlan.
Böyle tamam mı?
Tamam.
Yavaş yavaş yani acele etme.
Tamam.
Sen böyle yapıyorsun.
Tamam.
Sen böyle yapıyorsun. Böyle olmaz ki.
<laughs>
Böyle olmaz. <laughs> Oluyormuş aslında. <laughs> Tamam mı?
Tamam.
Anladın değil mi nasıl yapman gerektiğini?
Evet. Al şimdi.
Baba geç.
Sana gösterdiğim gibi atlaman lazım Naime. Arkadaşlar Naime'ye nasıl ip atlaması gerektiğini de gösterdim. Görüyorsunuz.
Baba! Ben geçen sefer burada çakıldım.
Ceketimi çıkarayım mı? Ceketimi çıkarayım mı?
Çıkart.
Baba çakıldım ben kesinlikle burada.
Efendim kızım.
Daha doğrusu düştüm.
Evet. Sallan bakalım nasıl sallanıyorsun.
Çıkmıyor. Çıkmıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi deniyorum.
Evet, dene bakalım nasıl olacak. Hadi Naimeciğim, seni izliyoruz.
3, 2, 2.
Çok güzel. Yavaş, biraz daha yavaş. Az önce ben sana biraz daha yavaşını gösterdim.
Baksana koluma değdi lan.
<clears throat> Şu tarafa geç istersen. Naimeciğim biraz daha yavaş, tamam mı? Biraz daha yavaş, kollarını biraz daha yavaş çevir. Heh, bir, çok güzel. Bir kere atladın, zıpla. Dur bir nefeslenir gibi ol yani. Bir. Olmadı. Olacak ama bir. Çok güzel. İpin de biraz hafif ya, ondan da olmuyor olabilir.
Ya baba beni salla.
Tamam. Daha iyi olacak. Sen biraz çalış.
Baba beni salla.
Biraz Zehra'yı sallayayım. Sen biraz çalış.
Ben sallayayım mı?
Hayır baba, hayır babam
Sen salla ya da.
Kardeş aç.
sallasın. İstemiyorum. İstemiyorum babam sallasın. Baba sen salla.
Hayır, ablan sallasın.
Hayır sen salla.
Hadi canım.
İstemiyorum ya.
Tamam, ben sallayayım. Hadi sallayayım bakayım. Otur. Neden ablanın sallamasını istemiyorsun? Tamam, ben sallıyorum. Tut kendini. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Zehra'yı sallamaya çalışıyoruz. Zehra biraz zor bir çocuk. Naime biraz daha kolay bir çocuk. Zehra biraz zor bir çocuk.
Niye?
Çok aşırı nazlı, balık burcu olduğu için. Balık burcu olduğu için çok aşırı duygusal ve nazlı.
Sallasana baba, öyle yavaş mı?
Tut kendini o zaman. Tut.
Ay, yeter, sallama, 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 sallama.
Tamam mı?
Sallama.
Yeter mi bu kadar?
Tamam yeter bu kadar.
Tamam. Naimeciğim sen ne yapıyorsun? Şimdi sizden bir şey isteyeceğim. Bana <clears throat> yere birer tane ev çizmenizi istiyorum.
Tamam. Tamam.
Tebeşirler salıncağın içinde.
Baba şimdi bir şey göstereceğim sana.
Göster bakalım.
Çok güzel.
Evet, o yaprağı koyup yaprak çizsene. Hadi koy yaprağı yere, yaprak çiz.
Baba izle, baba izle, baba izle.
Hadi izliyorum.
2, 1.
Hangi renkler?
Bir dakika yapacağım.
Fark etmez, istediğin renkle çizebilirsin.
2, 1.
Pembe rengi sevmiyorum. Ondan bunu.
Hadi Zehra.
Atlayacağım ama yapamıyorum.
Tamam, hadi cesaretini topla.
Ne?
Cesaretini topla. Yaparsın sen.
Yapıyorum.
Yaparsın.
Son, 2,
Benim aslan kızım.
Aslan benim baba.
3.
Tamam. Benim balık kızım.
Ve yere eğilsin, hoppa diye yapacağım.
Hadi. İşte bu kadar. Çak bir beşlik.
Sen de arkadaşlar.
Senin yapacağını biliyordum ben zaten. Aferin sana.
Ver tebişlerden bir tane.
Tebeşirler orada.
Nerede ki?
Baba mavi mi yapayım, sarı mı yapayım yoksa pembe mi?
İstediğin renkte çizebilirsin. 3 renk var. İstediğin renkte çizebilirsin.
Kendim sallanabiliyorum.
Evet, hadi Naime, sen ne yapacaksın? Atlayacak mısın sen de?
Evet.
Hadi bakalım.
Ama biraz hızlanayım hemen.
Tamam.
3. Ben çektim.
2.
2. 2. 2.
Hadi ama çok hızlandım bak, yavaş düşersin.
4.
Çok hızlandın, o kadar hızlanma.
2.
Ay.
Bir.
Bir. Oha! Çok kolaymış aslında.
<laughs> Tamam yeter. Hadi ev çizin dedim ben size.
Ben size
Çizdin mi? Evet arkadaşlar, Naime'nin çizdiği ev bu.
ya sen ama bu biraz daha yapacağım. Dur biraz daha yapacağım. Kapısı.
Takipçilerinize soracağız hangisi daha güzel oldu diye. Ona göre çizin.
Tamam.
Çizmeye devam edin. Hangisi daha iyi ressam onu soracağım size arkadaşlar.
Herkes ama Zehra der çünkü Zehra küçük.
Hayır hayır, alakası yok. Hangisi güzelse onu diyecek insanlar.
Şöyle bir tane çok adam da çizelim.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir aktivite. Tebeşirle parkta yerleri boyamak. Aynı zamanda bu tebeşirler bir iki güne geçiyor. Hiçbir zararı yok yani, onu söyleyeyim size.
Ben çizdim.
Biz düzenli olarak gelip burada yerleri boyuyoruz.
Baba çadır yaptım ben. Baba ben sana çadır yaptım.
Sen çadır mı yaptın?
Evet.
Tamam. Naime Nur ev çizdi. Zehra da çadır çizdi. Sizce hangisi daha güzel oldu? Zehra bitti mi çadır?
Dur.
Tamam.
Şurası da kapısı.
Arkadaşlar ben biraz önce sallanıyorum.
O ne çizdiğin, çadırın kapısı mı?
Wow.
Evet.
Çok güzel.
Çadırı
Eline sağlık. Evet, soruyoruz arkadaşlar.
Baba.
Zehra'nınki mi güzel oldu? Bu Zehra'nınki. Bu da Naime'ninki.
Baba. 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 Baba.
Sizce hangisi daha güzel oldu?
Ben yağmur yağarken şunu başıma katarım daha iyi. Şemsiye.
Şemsiye gibi mi? Çok güzel.
Şemsiye yerine bunu yağmurda başıma katarım daha iyi.
Zehra'cığım şimdi senden ne istiyorum biliyor musun? O yaprağı yere koyup onu çizmeni istiyorum. Etrafını çiz, güzel bir yaprak çiz bize. Hadi bakalım.
Tamam.
Bakalım yapabilecek misin? Gel şurada ya.
Arkadaşlar bakın.
Burada bir sürü yer var bak.
Arkadaşlar.
Şurada bir sürü yer var.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar dediğim gibi tebeşirler kalıcı değil. Bir iki güne gidiyor. Biz düzenli olarak gelip buraları hep boyuyoruz. Bakın gördüğünüz gibi hiçbir şey yok yani. Geçici, normal okulda kullanılan tebeşirler yani.
Arkadaşlar.
Kimsenin aklına şey gelmesin yani.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın kendim sallanabildim.
Çevreye falan zarar vermiyoruz.
Nasıl sallandığımı göstereyim mi?
Göster.
Tamam, önce kendimi.
Naime Nur kendi kendine sallanabiliyor.
Evet bak en başta arkadaşlar, en başta şöyle yapıyorum.
Bana nasıl istiyorsun?
Sonra şöyle, sonra ayağımı bir geri, sonra biraz ay olmadı dur. Biraz şöyle, ve şöyle, biraz böyle, sonra işte kendimi ayaklarımı böyle yapıyorum.
Çok güzel. Evet.
Sonra iyi izleyin.
Biraz daha geriliyorsun. Geriye doğru atıyorsun kendini anladığım kadarıyla.
Sonra böyle,
Çok güzel.
sonra işte hızlanıyorum. Artık geldim.
Çok güzel. Atlayacağım mı peki?
Ha?
Atlayacağım mı?
Evet.
Hadi.
Evet.
Son. 3, 2, 1. Şimdi. Bravo be sana. Çok iyi. İşte Aslan Burcu'yla Balık Burcu arasındaki fark arkadaşlar.
Ben
Bu Aslan Burcu. Bu Balık Burcu. <laughs>
arkadaşlar şimdi biraz daha katlayalım.
Biraz daha ip atlayacak Naime Sultan. Atla bakalım Naimeciğim. Aferin sana. Çok güzel. Aferin kız.
Ve neredesin?
<clears throat> 7 atladın, saydım.
Baba yap.
3, 2, 1.
Maşallah çok güzel. 1.
Yaptım ama birazcık küçük, birazcık yanlış olmuş değil mi?
Çizdin mi yaprağı? Evet. Şimdi Zehra'nın çizdiği yaprağa bakıyoruz.
Ben de birazcık yanlış olmuş değil mi?
Çok güzel olmuş.
Baba yanlış olmuş değil mi?
Hayır, çok güzel oldu. Ben çok beğendim.
Ben de yapacağım ya.
Ama sen daha iyisini çizebilirsin.
Ben de yapacağım arkadaşlar.
Ama bunu da çok güzel çizmişsin. Eline sağlık Zehracığım.
Al.
Daha iyisini çizmeye çalış bakalım.
Al bak.
Bu da güzel oldu ama daha iyisini de çizebilirsin bence sen. Şimdi sıra Naime'de.
Al bakalım baba.
Ver bakalım Zehra.
Ben kaydıraktan çıkıyorum. Arkadaşlar.
Sıra kaydır.
Arkadaşlar. 3, 2, 1 izleyin. 3, 2,
Baba beni de biraz çek.
Arkadaşlar izleyin. Sonuna kadar izleyin.
Naimeciğim sana da geleceğim şimdi.
Ah.
Benimki böyle oldu.
Zehra çok iyi tırmanıyorsun ama bak ayakkabıların ışıkları yanmaya başladı. Dön şöyle biraz.
Bak.
Evet arkadaşlar az önce ışıkları yandı ayakkabıların. Bak şu taraf yanıyor, bak görüyorsunuz değil mi? Yanmaya başladı. Bir daha bas. Oranın topuğunu bir daha yere vur. Bak yanıyor, gördün mü?
Evet.
Çok güzel. Siren gibi.
Arkadaşlar şimdi kayacağım, ben baştan sıradan çıkacağım.
Hadi bakalım. Bravo Zehra.
Şimdi de sıradan.
Evet şimdi Naime'nin çizdiği yaprağa bakıyoruz. Bu Naime'nin çizdiği yaprak. Bu da Zehra'nın çizdiği yaprak. Sizce hangisi daha güzel oldu?
Arkadaşlar gelin bakın, şimdi sıradan çıkacağım.
Arkadaşlar çok az daha deneyeceğim.
Arkadaşlar.
Bakın izleyin, ben daha dün başladım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Naime dün başladı ip atlamaya bu arada. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 tane atladın. İnanılmaz bir rakam ya. Çok iyisin.
Arkadaşlar.
Tebrik ederim.
Ama benim neden bıraktım biliyor musun? Çünkü çok yoruldum.
Arkadaşlar.
Kızım tamam biraz dinlen.
Arkadaşlar.
İp atlamak çok yorar insanı. Bütün kaslarını çalıştırır. O yüzden biraz dinlenmen gerekiyor.
Arkadaşlar.
Şimdi ben
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Gelin bakın sarı kaydıraktan nasıl çıkılıyor.
deli miyim?
Ablam öyle çıkıyor.
Ama oradan çıkmanız doğru değil ki. Ayakkabılarınız kirli. Şimdi onun üstüne oturup kayacaksınız. Bence merdivenden çıkmanız daha doğru.
Bence de.
Arkadaşlar.
Hadi bir daha öyle o şekilde tırmanmayın.
Arkadaşlar beni izleyin. 3, 2, 1.
Zehracığım ben ne dedim az önce?
Baba böyle kayayım mı?
Kay bakalım hadi.
Ay.
Evet Zehra tırmandı bu arada.
Çıktım arkadaşlar. Kuleme çıktım. Burası benim ya.
Ay çıkmam.
Çok güzel Zehra.
Burası benim olsun. Arkadaşlar.
Naime kendine saklanacak bir yer buldu. Çok güzel. Merhaba. Ne yapıyorsun orada sen?
Saklanıyor.
Saklanıyor musun?
Baba ben de şimdi arabanın içine gireceğim. Kendimi oraya ev.
Artık çekmek ne?
Abla bilmece oynayalım mı?
Ha hayır hayır hayır. Oynamayacağım.
Baba başka yere göstersene ona.
Zehra Naz, Zehra Naz.
O telefona.
Ablacığım birlikte şey yapalım mı? Birlikte gel taşlarını
Gel biraz da tahterevalliye binin hadi. Gelmişken parkın bütün oyuncakları kullanmış olun.
Hadi gel.
Hadi gel kızım.
Hadi.
Hadi. Ya abi beni koruyor. Hadi artık ya, ben seni mi bekleyeceğim?
Zehracığım ne yapıyorsun orada?
Saklanıyorum.
Aa, kendine saklanacak bir kedi gördüm sanki.
Ne?
Bir kedi gördüm sanki.
Neden?
Hatta kedi değil, kelebek. Bu arada Zehra'nın lakabı kelebek. Kelebekleri çok seviyor Zehra.
Şey baba hem saklanıyordum hem de arabanın Sürdüm hem de oraya evim yaptım. Evimde koydum.
Çok güzel. Hadi gel şimdi sıra tahterevelli'de gel.
Zehra.
Gel oradan düşersin ama yapma öyle.
Yine sen de izliyor. Ben de
Hadi sıra tahterevelli'de. Hadi sıra tahterevelli'de. Bakalım kim yerde kalacak, kim havada kalacak. <laughs> Naime daha ağır, ağır olduğu için.
Ama o kadar da değil yani.
Tabii tabii arada çok fark yok. Arada sadece bir 20 kilo kadar fark var. Yok 20 kilo yok, 10 kilo değil mi?
Ha?
E normal ama aranızda 3 yaş var ya. Naime Zehra'dan 3 yaş büyük arkadaşlar. Çok güzel.
Ben de arkadaşlar şu an ben ikinci sınıfa gidiyorum.
Baba bak.
Kardeşim ana sınıfta.
Çok iyi.
Bir şey yapayım mı? Bir şey yapayım mı?
Yap.
<laughs> Bir dakika. Bak ben. <laughs>
Öyle yapma ya.
Çok şanslısın ya.
Öyle yapma.
Neden biliyor musun? Çünkü benim gibi güzeller güzeli bir ablam var. <laughs>
Kendi havanı yapma ya. Evet. Abla, abla. Dur dur yürü. Ben yükseğe at. Yükseğe çevir.
Zehra gene ne tilkilikler peşindesin sen ya.
Bir şey yapacağım, bir şey yap. Dur, kaldır havaya. Arkadaşlar izleyin, öyle kal, öyle kal. Hoppa.
Hoppala.
Ben de yapayım.
Hayır yapma sen.
Ay doğru.
Hadi son olarak bir şey söylemek ister misiniz takipçilerinize?
Evet. Arkadaşlar bizi babam parka getirdi. Babama çok teşekkür ediyoruz.
Gidelim.
Rica ederim kızım.
<laughs>
Arkadaşlar bizi babam parka getirdi. Babama çok, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim Zehracığım. Takip etmek isteyenlere bir şey söylemek ister misin?
Evet arkadaşlar siz hiç parka gelip ip atlayıp tebeşirle yerleri çizip kaydıraktan ters çıkıp kaydıraktan kaydınız mı? Yorumlara yazın. Like, abone olmayı unutmayın.
Bir de salıncaktan atladınız mı?
<laughs> Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.
Arkadaşlar ben de bir şey söyleyeceğim baba. Arkadaşlara.
Söyle.
Arkadaşlar siz hiç parka gelip kaydıraklardan çıktınız mı? Kaydınız mı? Ve salıncaktan atladınız mı? Sallandınız mı? Tebeşirlerle resim çizdiniz mi? Patladınız mı? Yorumlara yazın. Like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz.